It's all about humanity. About humanity.
Bunlar nasıl oynuyorlar lan?
All about humanity.
Kardeşim ne yapıyorsunuz?
Kanka bunlar birilerine...
It's all about humanity.
<laughs>
<laughs> TikTokçu değil misin diye bir şey var ya. Solda dörtlü var.
TikTokçular bilir. 4 geliyor, sağa ayrıldı.
Eski TikTokçulardan kim kaldı? O nereye gittim? Tüm mahpus damlarına öğüt veren çok
Kanka ben neredeyim?
Değil mi? Bir zaman vardı.
olur.
Ben de harita yüklenmedi lan.
Toplasan o bunu.
Ne biçim? Heh.
Daha neredesin?
Ben de
Silahım yok.
Geliyorum.
burada. Bir numara kaptan.
Bekle. Nerede kanka? Aa gördüm.
Info var mı?
Kanka büyük mavi ev var ya dörtlü. Ya büyük ev. En arkada.
Şurada da adam var.
Marked a location.
Hatta yoldan karşıya geçiyorlar.
Şu mu?
Ya balkonluya mı kaçacağız cidden ya?
Baygın.
Oraya oynayalım.
Kanka oraya oynasak mı çok iyi olur.
Kanka hayır.
Nereye tam olarak?
Enes.
Solumuz vardı solumuz.
Balkonluya kaçtı abi.
Bu solumuz ne oldu?
Bir tanesi balkon.
Burada balkonda adam vardı.
Enemies ahead.
Hepsi oraya geçti.
İkisi burada, ikisi balkonlu da.
Marked a location.
Çıktı mı
Hepsi
Geçti geçti.
buradan?
oraya geçti. Hepsi oraya geçti.
Öyle desene.
Onu diyorum ya.
Oo. Sen nerede baydın?
Burada.
Tekrar bayıldı aynı adam.
Baygın.
Oyna oyna oyna.
Dikkat edin.
Kilimi çalıyor. Kilimi çalıyor.
Balkona kaçıyorlardı bunlar.
Balkonda balkonda atladı.
Atladı atladı.
Mermi bitti. Mermi bitti. Bana uğraşıyor ki.
Uzi'yle tarıyoruz
Melih'e dön.
Kayada herhalde.
adamı.
Şurada kayada. Kayada.
O bayıldı.
Kaydaki vurdum. Vurdum.
Tamam.
Son bir.
Son kaldı.
Sis var mı?
Nerede?
Sis de geçelim.
Kanka gerek yok ki. Nerede adam ki? Ben niye? Sonuncu adam.
Balkonlu da.
Aa çatıda.
Onu drop shot'ta arbalet atacağım.
İki headshot yedi.
Tamam tamam tamam. Dur dur oynuyorum kanka.
Canı yok. Tamam sen de.
Tamam Enes sende o ya.
Bekle.
Canı yok.
Enes abi bende arbalet var bu arada.
Tamam tamam.
Tüm mapus dallarını.
Öğüt veren çok olur.
Adamlar nasıl hemen topuk yaptı burayı?
Gel bir dörtlü daha vardı haberiniz olsun. Ona göre hemen unuttunuz yapın.
Aa, bu botu siz bayıltmadınız mı?
Nasıl bir dörtlü daha vardı?
Keskin nişancı var mı Enes?
3 de duruyor, 6 da duruyor.
Yok.
I got supplies.
İkisini de bıraktım. Aa, ayak sesi.
Enes. Keskin nişancı var mı?
Yok.
M24 var gel.
Ah be kaçırdım botu.
Abi fişek atmışlar, basalım mı fişeği? 160.
Düştüm mapus dallarına.
Kanka bot var. Bot var şurada.
He gördüm onu, geliyorum.
Görüldü.
Melih dikey istiyor musun?
Ya nasıl bir hıyar bir botsun sen.
İstiyorum.
Ha illa sana geldi lan.
İnşallah bulursun.
Vallahi var ya.
Ama kalbimi kırıyorsun. Baba bak, bak nasıl uçuyorum bak şimdi bak.
Kalp. Seni TikTokçu gel buraya.
Daha buraya M24 bıraktım.
<laughs> TikTokçusun gelir.
M24 mü?
M762 bıraktım diyecektim, pardon.
Yo yo ben Uzi oynayacağım.
Melih o DP'yi nereden aldın sen?
Nasıl ama DP'm? Sezon veriyorlar sezondan.
Çok güzel.
Al DP'si.
Nereden veriyorlar? Ben de almak istiyorum.
Sezondan sezon.
Aa.
6x'im.
Almadın mı?
Nerede oğlum?
Gel gel götüreyim seni.
Evde de çatıda.
Şurada şurada.
Çatıda şurada çatıda.
Tamam devam et kaptan.
Yerde baygın var bak, çalın bunu.
Enemies ahead!
Nerede lan?
Enes abi sen de?
Marked a location.
Solda abi.
Abi yerde baygın var diyeceğine solda molda desen ilk başta.
Ne bileyim yanından geçtik de.
Evet.
Gel hadi size de geleceğiz. Dur şuraya alalım.
Şu tepede dursana.
Hala buraya atıyor ya.
Oğlum. Hah.
Gözük. Aa çak.
Aşağı atladı Enes abi.
Aynen.
Ay çok kötü kaldım.
Baygın. Bir.
Bir tam öbürü de dışarıda abi.
Marked a location.
Bak dışarı sağ tarafta.
Marked a location.
Arkaya kaçıyor.
Tamam o bende.
Kaptan beni kaldır.
Enes bomba attı. Enes bomba attı orayı.
Evet çatıda.
Kanka. Girdim. Gelen var mı?
Bekle Enes geldim. Bekle ben geldim.
Yapma be,
Oo.
Ay.
ikimizi de düşürdü. Melih senin bu.
Abi çatıda adam.
Marked a location.
Kanka raşlamamız lazım. Ta gel.
Vurursunuz ya.
Biri
Atladı atladı.
Aşağı atladı.
Marked a location.
Altımızda. Çatı ta atla ta vur onu. Onu bir tava atın biriniz ya şuna.
Helal.
ama yok.
Melih bomba attığını görüyordum biliyor musun? Bilerek seni kaldırdım çünkü bombası seni bitirirdi diye düşündüm. Dedim düşeceksek ikimiz düşelim.
Fark et. Bir saniye daha geç atsaydı sen kurtulmuştun.
Aynen aynen aynen.
Eyvallah canım benim. Ama sen yumruğu yiyeceksin.
Şey,
Aa.
Ayak sesi aldım.
Bot.
Bot. Dedim arkadaşlarım mı geldi ya?
Ben de öyle düşündüm.
İki kaskı hala bulamadım ha.
Az hasarlı iki kaskı var onun.
Bence arkadaşlar Toki'de. Tamam gördüm.
Ölümüm olurum ben.
Abi Rozhok Tepe. Canları çok az.
Oğlum ne yapıyor?
Ulan aşağı gel çok az.
Aşağı inenin canı çok azdı ya.
Aşağı inen mi oldu?
Aynen
Aynen aşağı bir daha basam basam
Marked a location.
indi birisi indi.
onu o kit basıyor şu an.
Gel. Tamam salın abi bana.
Kaptan al direkt. Tamam Enes abi sen de.
Oğlum o adam nasıl ışınlanıyordu lan öyle?
Tamam gidin siz.
Aa gördüm.
bunların arkadaşlar işte.
Marked a location.
Garajda garajda.
Ara bir kafana tava fırlatmam yok.
Işınlanıyorlar.
Bunlar nasıl oynuyorlar lan?
Professional oyuncular abi onlar.
Ben de anlamadım.
Muhsin var. Muhsin amca var.
Muhsin.
Muhsin.
Kanka direkt şeye bas.
Bas Piper abi.
Tepenin altını basıyorum.
Tepe altı, evet evet evet, nice.
<laughs> Ya kafamı vuracağım artık duvarlara.
<laughs> Bastın.
Basacak basacak yarım saat bas.
Büyüyünce basacak abisi, büyüyünce.
Kanka ondan değil. Şimdi havadayken fren olmuyor.
Sağda galiba adam.
Baygın.
Kardeşim
Baygın.
Bombalıyorum.
pikleme.
Bir kişi daha var. Gel gel, oyna oyna gel. Tepe arkası.
Geliyorum.
Kanka bunlar birbirlerine sıkıyorlardı.
Kardeşim ne yapıyorsunuz?
Bunlar birbirlerine sıkıyorlar.
Ha, gördüm köprünün sağında.
Ay.
Aldım onu.
Headshot'ı var. Ama o üçüncü şahıs yapacak.
Çok etkili bir oyuncuya benzemiyor.
Ama şey yaparsak sıkıntı olabilir. Birlikte araçlarsak bir bomba yiyebiliriz. Aha, köprüden mi attı? Galiba. Gördüm, iki kişi gördüm orada en az. Yaklaşıyorum, gelen var mı benimle?
Satayım. Geliyorum,
Hepimiz
Geliyorum abi.
arkandayım.
arkandayız.
Aa, niye o sis?
Hepimiz arkandayız.
Bu adamlar niye sis attı?
Kaçtı, köprüye kaçtı.
Bomba atıyor. Kaptan gir.
Kanka önümüzde de var Melih burada bir yerde muhtemelen.
Sen
Hı, Enes.
Adam burada bir yerde yılan.
Kanka göremiyorum ki adamı.
Lan.
öldü herhalde.
<laughs> Smoke
Ben
Yarım saat.
içinde.
bilerek vurmadım da neyse.
İki dediniz de bir kişi.
Ben soruyordum aynen.
Birmiş kanka. Vurabiliriz kanka ama 10 saniye.
Vuralım buggy geldi ya.
Kafaya atıyorum.
Ha, alan da burası kanka gerçi. Oyna ya.
At at.
Sağ.
Aa bak buggy çıkıyor. Sen de.
Tazele.
Aa, ölsene. Oo!
Ara bey, ara bey.
Oğlum. Nasıl ölmüyorsun?
No no havadan aşağı.
Aa, evde evde evde.
Ananı avradını sevdiğim. Ne yaptın?
Ya ne yapıyorsun Enes abi?
O ne demek lan onu?
Adamı görseydik.
Sevmek kötü bir şey değil.
Sevmek çok zormuş. Araba var sanki. Evet evet, araba var sol tarafta. İleride solda araba var.
Fight olacak.
Adamlar var 190.
İlerideki köye geçebilir miyiz ki? Kaptan.
Geçeceğiz.
<laughs> Şu.
Geçeceğiz geçeceğiz.
Burada bir duralım kanka.
Şıllı şıllı her yer.
Kanka bir patlat ya adamları vur.
Bu olsalar öylece bırakırlar mıydı?
Gözükmüyorlar kanka.
Ha? Haritada bir şey gözüktü.
Harbi mi?
Vallahi sarı patlama.
Bence gidelim.
Burada araç var ha.
Aa bak duvar dışında.
Ay gördüm.
Watch out!
Duymadı nereden geldiğini. Çeksene onu.
Nerede ki?
Kaybetti, göremiyorum. Kendi şeyini kendisi çekti.
Kanka bunlar oynamış galiba. Gel gel geçelim. Evde adam var kanka çatıda. Sağ tepeye çık. Aa yerde baygın var. Dur dur dur. Dursana oğlum. Beni bloklama.
Peki.
Boyka. Yuri Boyka'yı vurdum.
Bu eve rushlamış demek ki.
Kanka tam burada. Burada burada.
Göstermiyor ki.
Evin duvarına kafa atayım mı abi?
Aynen ha kanka, ona sıkarken biz alırız.
Sen arkadan da biz.
Evet evet.
Biz abi de onun arkasından Melihat.
Ama bomba yememen lazım orada. Attırmayız gerçi.
Abi buggy ile atmaya çalışıyorum şu an.
Kanka adamlar hiç göstermiyor. Aha alt katta gördüm.
Bak alt katta bir alt katta kanka. Üst kattaki göstermiyor. Alt kattaki sana çıkıyor.
Nasıl kafa attığıma bakar mısınız abi?
Melih mükemmel bir kafa.
Alt kattaki sana çıkacak.
Ya.
Sen
Body. Çok güzel. Rush rush gel gel. Oynadık. İki kişiler galiba.
Biz de rush, biz de rush, biz de kafa.
Aa nereden? Karşıdan mı atıyorlar Melih? Aa karşıda var şu teklide, ona dikkat.
Enemies ahead!
Canı tamam, onun canı bir, onun canı bir.
Marked a location.
Kanka buraya oynayalım gel.
tamam. Buraya alalım.
Headshot'ı var.
Bomban var mı bomba?
Var.
Bunlar Arap mıydı Türk müydü abi?
Türk.
Türk, Türk, hayır hayır.
Tamam. Çıkıyorum. Oy,
Tamam
Bunlar öldü.
Karşıdaki kaldı.
ora bitti.
abi da burada.
Karşıdaki araba olabilir. Bekle, cam basacağım.
Marked a location.
Son kaldı, son kaldı kanka.
Cam basacağım.
Sen de kanka.
Canını bas.
Cam basacağım.
Arabayla da gideriz. Fark etmez.
Ne arabası? M24 Rush.
Oo.
Yok mu? Get.
Ben kafasını karıştıracağım o zaman.
Dur dur bekle. Kanka bu ne ya? Bu nasıl oynuyor?
Fırlatmalı, fırlatmalı, fırlatmalı şey.
Ben bunu vuramayabilirim.
Fırlatmalı tava.
Arap mı ama bilmiyoruz ki.
Arkasından gel.
Ara para fırlatmalı tava.
Arkaya çıktı.
Ha dolanıyor. Beni görmüyor lan. Nasıl beni görmez?
Fırlatmalı tava bence. Aa alttan, alttan gözüküyor.
Arkamda. Kanka beni hiç görmedi.
Gidiyor. Oğlum
Kaçıyor.
Kaçıyor.
nereye gidiyorsun? Gel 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 gel.
Lan nereye kaçıyor?
Canı yok. Yedi benden.
<laughs>
Arabik.
Tam yiyordu.
Nice. Chat. Güzeldi. Bu bine bir like bir takip alırız arkadaşlar. Yapıştır gelsin. Kaç kilimiz var? Var mı kilimiz?